Esved bin Zeyd bin Kays, koca Nahai, Elkame ailesi, Nahai ailesi, İbni Mesud ocağında bucağında yetişen, Ali İbni Ebi Talib, Ayşe-i Sıddıka ocağında bucağında yetişen bu nezih ailem, İbrahimleriyle Ebu Hanife'ye el uzatırlar. Ve Ebu Hanife bu aileyle İbni Mesud'la münasebete geçer. Ayşe-i Sıddıka ile münasebete geçer. Hazreti Ali ile münasebete geçer. Koca Esved bin Zeyd bin Kays. Halimize baksaydın Müslümanlığımız adına ne kadar utanırdın kim bilir. Bilmiyorum ki abdestsiz ayağını yere bastığın tek an var mıdır? Bilmiyorum ki elli altmış senelik hayatında uyuduğun bir gece var mıdır? Bilmiyorum ki oruçsuz geçirdiğin bir gün var mıdır? Bununla beraber ölümün darbesini yemiş, pençesini yemiş, heyecan ve helecanlar içinde çırpınırken ağlıyor koca Esved. Dostları etrafını sarıyor. Koşuyor, son deminde başında bulunmak istiyorlar. Bulanık bakışlarını yüzlerinde dolaştırıyor. İşte sıfat-ı saffeye bakın görün. Ve sonra hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Öyle ağlıyor ki bu ağlama bir ümitsizlik ağlaması gibi bir şey. Öyle korkuyor ve titriyor ki sanki her şeyini kaybetmiş gibi. Yanındakilerden bir tanesi soruyor. Günahlarından mı korkuyorsun? Günahımdan dese diyecek ki abe kardeşim, ben seni çocukluğundan bu yana bilirim. Senin günahına şahit olmadım ben. O, o ne diyor bakın ona karşılık. Günahlarından mı korkup ağlıyorsun? Ah diyor, keşke günah olsam. Ben imansız gitmeden korkuyorum diyor.